Hoş geldiniz efendim. Tabii Hüseyin Bey'i hepimiz aynı tanıyoruz demek ki. Kanaatler ortak. E bu kanaati oluşturmak da kolay değil. Çünkü inandığınız yolda dosdoğru olmak ve e, bu inandıklarınızla yürümek, özellikle siyasi mecralarda başta olmak üzere basında da aynı şekilde bu kararlılığı göstermek kolay değil. Bunu bir tek şey yaptırabilir. İnandığınız şeye sımsıkı inanmış olmak. Buna dava adamlığı deniyor. İşte ben burada, buradaki bütün misafirlerimizde şöyle baktığımda onu görüyorum. Nerede olursak olalım, mevki, makam önemli değil. Makamlarda bulunmuş olup şimdi görev yapmayan, başka yerlerde görev yapan kişilerin duruşları çok önemli biliyor musunuz siyasette? İşte turnusol kağıdı orada kendini gösteriyor. Biz bugün bu davada Sayın Cumhurbaşkanımızla yola çıkıp da şimdi ta nerelerde olan ne e, profiller ne isimler gördük. Bunlar çok önemli. İnsanı makamlar, mevkiler yaptığı iş yönetmemeli. İnsanı inandığı değerler, yolunda olduğu dava dediğimiz o inandığı değerler e, ancak yol yürütür. O yolda sabit ve kadim, gerçekten inanmış insanlarsanız makamlar, mevkiler size bugün yanınızda olur, yarın olmaz ama siz o doğru yolda ne görev verilirse ve e, hiç görev verilmese de yaparsınız. İşte ben burada bu güzide toplulukta o ruhu görüyorum ve hakikaten bu anlamda her birimizi davet edip böyle buluşturduğu için e, Hüseyin Adil Bey'e çok teşekkür ediyorum. Nice yıllar inşallah, nice on iki yıllar çok başarılı bir e, basın e, e, görevi yapması da çok önemli. E, bunun e, devam edeceğine de inanıyorum. Desteklerimizle birbirimizi destekleyeceğiz. Birbirimizi ayağına basmayacağız. Arkasından destek olarak yürüteceğiz ki biz gerçekten hep beraber başarılı olalım. Ve bunu kuşanmak çok önemli diye düşünüyorum. Ben bugün bunları hissettiğim için bunları söylemek istedim. Her biriniz de zaten buna inanmış kişilersiniz. Bir kere daha üstünden geçmiş olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kusurumuza bakmayın. Biz programlar devam ediyor ve iki bin yirmi üç yolculuğunda da böyle bizim arkadaşlarımızın eskisi, yenisi, görevde olanı, olmayanı hepsinin bir arada olması da çok önemli diye düşünüyorum. Şimdi yine öyle bir toplantıya gideceğiz. iki bin yirmi üçte Gerçekten hepimiz konuşuyoruz bunu. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın kaderini belirleyecek bir eşiği geçeceğiz hep beraber. Allah yar ve yardımcımız olsun ve bizi yolumuzdan, davamızdan ayırmasın inşallah diyorum. Hepinize hürmet ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Yanımızda olması daha büyük işlere, daha büyük başarılara imza atacağımızın en güzel göstergesidir bu salon. Başarılı olabilmemiz bizim gayretimiz kadar sizin desteğiniz ve katkılarınız değerlidir. İstanbul Takipte Haber Sitesi olarak bizler insanların mutlu olduğu güçlü bir ekonomiye sahip demokrasi, hukuk ve insan haklarına gelişmiş bir ülke için katkı sunmaya devam edeceğiz. Ve bizler sizin için, sizin desteğinizle hem gücümüze güç katacağız hem de İstanbul halkının sesi olmaya devam edeceğiz inşallah. Tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunarım, ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada bir şey belirtmek istiyorum. Şu anda kendisi salonda haberi yok. Çok etkilendiğim için bunu söylemek zorundayım. Tuğba Güler diye bir kardeşimiz var burada. Bana gece sosyal medya dalında, daha önce teşkilatlarımızda görev aldı. Sosyal medya dalında bizi, sosyal medya kriterimiz bizim sitemizi, sosyal medya hesaplarımızı takip eden binlerce insan arasından seçiyoruz onları. Bu da bizi gerçekten reis sevdalısı. Şu anda herhalde İ H Kadın Kollarında bildiğim kadarıyla. Bir gece bana yazdı, dedi ki bir şey sorabilir miyim dedi. Buyur kardeşim dedim. Ee, dedi ki benim dedi bir mazuratım var dedi. Ben dedi çarşaflıyım dedi. Ben dedim şeref duyarım dedim. Dedi ki salonun konseptini bozmayayım dedim. Salon dedim size uysun dedim. Onun için e, şu anda kardeşim burada ayağa kalksın. Bizde ayrım yok. Başı açık kapalı. Hepimiz bizim kardeşimiz. Tuğba Güler kardeşimiz beni çok etkiledi. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
otuz iki meclis üyesinin otuz bir tanesi C H P'li, bir tanesi farklı. O bir tane farklı olan meclis üyesi de Komünist Partisi meclis üyesiymiş Saman'da. Efendim? Evet. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi vatandaş bir Kasım seçimleri için demiş ki bu gelen arkadaşa, Ahmet demiş ya ben bu seçimde A K P'ye oy verdim. Demiş ki ya sen A K P'ye oy vermezsin.
Niye vermeyeyim? E vermezsin, sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyesisin yani. Ayrıyeten e, Hristiyan Süryani o tarafı da var. Tabii onu söylemiyor. Yani sen Süryani isim vermezsin demiyor. Ama sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyesisin. Vermezsin diyor. Vallahi verdim diyor ya. E nasıl verdin peki? Sabah kalktım diyor, giyindim, kuşandım, oy kullanmaya gideceğim. Kime oy kullanacağım diyor. C H P'ye kullanacağım. Gittim diyor sandığa, pusulayı aldım, mührü aldım, geçtim arka şeye, kabine, açtım, serdim, mührü kaldırdım. Kime vuracağım? C H P'ye vuracağım. Yukarıdan aşağıya mührü indirirken içimden bir ses dedi ki oğlum ne diyorsun lan, manyak mısın? Bak on iki Haziran seçimlerinde A K P gitti. Her yer allak bullak oldu. Piyasa allak bullak oldu. İşlerin allak bullak oldu. Lan C H P'ye verip de ne halt edeceksin? Ver A K P'ye de işlerin düzelsin dedi diyor. Vurdum diyor A K P'ye mührü. Bu kalplerin çevrilmesi olayıdır. Rabbim kalpleri çevirecektir ve doğruyu insanlar ihtiyaç hissettiği bu doğruları inşallah en güzel şekilde yakalayacaktır diye düşünüyorum. Ve bu dilek ve temennilerle Hüseyin Adil Yelkenci kardeşimizin İstanbul Takipte Haber sitesinin on ikinci yaşı kutlu olsun. Daha nice on iki yaşlar hizmet etmek nasip olsun diyor. Sevgiyle selamlıyorum.
İki farklı kutup haline geldik. Sosyalistçi enternasyonel medya ve muhafazakar medya. Şahsım adına ben muhafazakar medyanın bir temsilcisi olarak karşınızdayım. Aidiyet duygumuzu yaşatmak, mücadelesini vermek ve ülke değerlerine bağlı olan size aydınlatıcı bilgiyi taşımakla mükellefim. Aidiyet duygusu diyorum, nedeni şu: geleneksel medyanın duygu ve düşünceleri ülke birliği için önemlidir. Biz Akit Medya grubu olarak doğruluklardan ayrılmayan ve bunun mücadelesini veren bir medya kuruluşuyuz. Hani sel olur, kum gider, taş kalır hesabı var ya, biz onlardanız. Biz bir güne dair Yıllara dair yıllarını tercih edip zor yolu seçen medya kuruluşuyuz. Medya patronları üzerinden şekillenen değil, hak yolda doğru bildiğimiz ilkeler ışığında mücadelesini veren bir medya kuruluşuyuz. Dolayısıyla bu medya olunca Hüseyin Yelkenci abimiz uzun yıllardır bazen o sivri dilleri üzerinden benim yazılarımı da köşesine taşır. Hüseyin abi diyorum, bak fırçayı yersin lütfen o yazıları taşıma oraya. Ben çünkü bizim parti politikalarının e, aydınlatılmasına adına, uyarıcı olması adına mücadele veriyorum. Lütfen sen e, rahat dur. Ama diyor ki başkanım siz diyor bizi uyarıyorsunuz. Bu bir aidiyet duygusudur. İşte Hüseyin Yelkenci abimiz o aidiyet duygusu üzerinden yıllardır mücadelesini veren ve burada sayın vekillerim ve başkanlarım da sizler de çok iyi biliyorsunuz ki hak yolda mücadelesini veren ve kendi yağıyla kavrulan bir medya çalışanı arkadaşımız. Ben kendisine emeklerinden dolayı on ikinci yılını İstanbul Takip'ten e, hizmetini sürdürürken şahsım adına, Akit Medya ailesi adına kendisine teşekkür ediyorum. E, yerel medyaya da zaman zaman ben yer veriyorum mümkün oldukça ki Hüseyin Bey'i de birkaç defa yayına almış bir arkadaşımızın. Bundan sonra da yerel medyaya daha çok yer vererek bu hizmeti sürdürmeye çalışacağız. Şahsınızda ben tekrar Akit Medyası ailesi adına sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Misafirler adına da en kıdemli misafirimiz Sayın Mustafa Taş Vekilim diyorum ve herkesi saygıyla selamlıyorum. Çünkü herkesi tek tek saymaya kalksak unuturuz bazılarını. Onun için en kıdemliyi zikredip herkesi onun şahsında temsil etmek. Değerli arkadaşlar, <clears throat> Hüseyin Adil kardeşimle uzun zamandan beri tanışıyoruz. Görevimiz sırasında da tanışıyorduk. Görevden ayrıldıktan sonra da aynı muhabbetimiz devam ediyor. Özellikle <clears throat> yerel medya kolay bir iş değil. Yani ulusal medyanın birçok gelir kaynakları var. Ama yeri yerel medyanın gelir, gelir kaynakları Koşarsanız, tırmalarsanız bir takım gelir kaynakları yakalarsınız ama hazırda böyle sizi bekleyen bir gelir kaynağı yoktur. Ama bu işi yapabilmek için de gelire ihtiyaç var. Hem şahsi ihtiyaçlarınızı karşılamak adına hem de yaptığınız işin masrafını karşılamak adına. Ve bu anlamda yerel medya mensuplarının düzgün kalması, ahlaklı kalması ve ilkeli kalması çok kolay bir şey değil. Elbette bu şekilde mesleğini devam ettiren çok sayıda arkadaşımız var. Ama bunların içerisinde benim tanıdığım ve bugüne kadar hiç ahlakını bozmadan gelen Hüseyin Adil Yelkenci kardeşim. Hüseyin Adil Yelkenci'yi tarif et derlerse bana, insanın yüzüne karşı belki iltifat etmek doğru bir şey değil ama sen kulaklarını kapa Hüseyin Adil kardeşim, duymamış ol. Hüseyin Adil Yelkenci'yi ben vefalı dost diye tanımlarım. Evet. Mesleği, mesleğiyle alakalı konuşmuyorum. Onu yapıyor zaten. Ama vefalı olmak ayrı bir özelliktir. Ben görevdeyken Hüseyin Adil kardeşim benimle bu kadar samimi değildi. Ama görevden ayrıldıktan sonra samimiyetle söylüyorum, görevde olduğum süre içerisinde geldiğinden çok daha fazla ziyaretime gelmiştir. Bu farklı bir özellik. Farklı bir özellik. Allah bu özelliğini daim kılsın. Sevgili dostlar, siyaset yapıyoruz. Sonuçta çok önemli bir seçime gidiyoruz. Rabbim gittiğimiz bu seçimde yüzümüzü ak çıkarsın. Bizi mahcup etmesin. Bu milletin bize ihtiyacı var. Fark eden açısından da ihtiyacı var. Fark etmeyenler açısından da ihtiyaç var. Ama ben inanıyorum ki, ama ben inanıyorum ki bu seçimde de inşallah dışımızdakilerin yaptığı hesaplar ters dönecek ve inşallah çok güzel bir netice alacağız. Ben buna yürekten inanıyorum. Sadece bir iki bin on beş bir Kasım seçimleriyle alakalı bir hatıramı birkaç cümleyle anlatayım. Müsaadenizi isteyeyim. Yani yerime oturmak için. Bu akşam nöbetçiyim ben.
Şey İsmail Erdem'e dedim, seni, seni de temsil edeceğim dedim. Değerli arkadaşlar, bir Kasım iki bin on beş seçimlerinden sonra Antalya'dan Antalya'dan bir dostum, dostum da demeyeyim, İskenderun'da yedek subayken ben, benim askerimmiş. Orası eğitim birliğiydi. Benim askerimmiş. Duymuş ki bizim komutan Asteğmen belediye başkanı olmuş Ümraniye'de. Kalktı beni ziyarete geldi İstanbul'a geldiği zaman. AK Partili bir dostumuz. Antalya'da. Dedi ki ya komutanım diyor tabii. Bizimkiler de şaşırıyor. Dedim ya onun komutanıyım, sizin başkanınızım da onun komutanıyım yani. <clears throat> Efendim? <laughs> Evet. Netice dedi ki benim bir müşterim var. Beyaz eşya toptancılığı yapıyor Antalya'da. Benim dedi Samandağ'dan, Hatay Samandağ'dan bir
Hüseyin Adil Yelkenci diye bir arkadaşımız vardı biz ilçe başkanı iken. Kendisi gerçekten zor bir arkadaştır ama yani bir de hikayesi var tabii, onun teşkilata gelmeden önce bir hikayesi var. Ben özellikle o hikayeden çok etkilenmiştim, o mücadeleci tarzından, tavrından. Kendisiyle uzun zaman beraber çalıştık. Tabii medya sektörü çok zor bir sektör. Hele hele günümüzde algının on dakikada, gerçeğin on saatte, hikmetin ise on senede anlaşıldığı bir yerde medya spektrumunu doğru bir şekilde verebilmek büyük bir kabiliyet gerektiriyor. Hele hele teknolojik determinizm, medya determinizmin karşı karşıya kaldığımız zaman haberi aslında biz seçmiyoruz, bize veriliyor haber. O haberi biz alıyoruz. Haberi pazarlayan bir şekilde alıyor. Hüseyin Adil Yelkenci sadece bir basın mensubu arkadaşımız değil, aynı zamanda isimlerin ortasındaki olduğu gibi adil de bir gazetecidir. Adil de bir insandır. Biz buna şahitlik ettik. Ve sahada da başka yerlerde de gördük. Bazı gazeteciler aynı anda hem ikbal, hem iktidar, hem de itibar istiyor. Bunlar aynı pakette olmuyor. İkbal, itirazın kardeşi. İtiraz da ikbalın kardeşi. Ama Hüseyin Adil Yelkenci, ikbal, iktidar ve itibar beklemeksizin bu zamana kadar medya sektöründe güzel bir gazetecilik yaptığına ben ve arkadaşlarım da şahit olduk.
Eğilmeden, bükülmeden, dimdik. Doğru neyse o. Bazen bizim de hoşumuza gitmediği zaman müzakerelerde öncesinde yerel haber İstanbul, sonrasında İstanbul Takipte ile de biz kendisi takip ettik. Hüseyin Bey'in İstanbul Takipte'nin şöyle bir özelliği var. Sadece medya haber yaparak, medya, iletişim, enformasyon yaparak değil. Aynı zamanda İstanbul Takipte'yi kimler takip ediyor onu da takip ediyor. Belki hiçbir basın kuruluşunda olmayan bir özellik. Burada hediye alan arkadaşlarımızı ayrıca tebrik ediyorum. E, plaket alan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onlar İstanbul Takipte'yi takip eden arkadaşlar olarak Hüseyin Bey tarafından takip eden arkadaşlar. Ben başarıların daim olmasını diyorum. Bizleri bu güzel tarihi mekanda bir araya getiren İstanbul'da Takipte haber sitesine ve onun kurucu başkanı Hüseyin Adil Yelkenci'ye teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşmacı olmak çok zor bir şey. Sabırların sınırları zorladığı bir süreç. Çok değerli milletvekili arkadaşım, belediye başkanımız, parti yönetiminde, ana kademede, kadın kollarında görev yapan değerli yol arkadaşlarımız, medya kuruluşlarımızın değerli temsilcileri. Ben ev sahibi değilim, ev sahibi Hüseyin abi. Bugün bizim burada toplanmamıza vesile olan İstanbul Takipte Haber sitesinin çok değerli sahibi, mensupları ve ilgi duyan siz değerli dostlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle Hüseyin Bey'i bu tür organizasyonları senede bir iki defa yapıp sizleri bizleri bir araya getirdiği için kendisini öncelikle bu anlamda tebrik ediyorum. Gerçekten siyaset alanında, bürokrasi alanında, ticaret alanında farklı kesimleri çok iyi takip ederek, kendisine göre de bir yol izleyerek zaman içerisinde işte her yıl ödüller vererek alanında iz bırakanlar diye birçok programlar yaptı. Bu programların hemen hemen hepsine katılmaya çalıştım. Bu anlamda gerçekten ismine yakışır bir çalışma yapıyor. İstanbul Takipte diyor ya, herkesin çalışmalarını yakinen takip eden ve e, bu anlamda da ödüllendirme nezaketini gösteren bir abimiz. Tabii arkadaşlarımız her biri çok farklı güzel özelliklerini dile getirdiler.
Ben bir ayeti kerime okuyacağım. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Festagim kema ümirte. Anlamını da söyleyeyim. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ayeti kerimesi nazil olunca Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bu ayet beni yaşlandırdı. Evet, herkesin dosdoğru olması günümüzde maalesef mümkün olmuyor. Hele şu günümüzde ben birkaç aydır konuşmalarımda hep bir tespitte bulunuyorum. Diyorum ki toplumumuzda insan kalitesi gittikçe dip yapmaya başladı. Ve bu kalitesiz insan yapısı her yere sirayet ediyor. Siyasete sirayet ediyor, bürokrasiye sirayet ediyor, sivil toplum örgütüne sirayet ediyor, medya kuruluşlarına sirayet ediyor, ticarete sirayet ediyor. Hani pahalılıktan şikayet ediyoruz ya. Ahlak ve etik kurallar dip yaptığı için, kalitesiz insan yapısı toplumu örümcek ağı gibi sardığı için bugün beş liraya aldığım malı hiçbir etkileşim olmadığı halde sabahleyin sekiz liraya on liraya satma ahlaksızlığını ortaya koyabiliyor. Bu maalesef kalitesiz insan yapısının gittikçe artmasından kaynaklanıyor. Bunu nasıl çözeriz bilemiyorum. Bir insanın dosdoğru olması ve ömrünü sonuna kadar dosdoğru bir şekilde geçirmesi çok zor bir şeydir. Bunu herkes başaramıyor maalesef. Peygamber Efendimiz boşuna söylememiş bu ayeti kerime beni yaşlandırdı diye. Bir insanı insan yapan en önemli değerdir dosdoğru olmak. Asla sağa sola yalpa vurmamak, sapmamak, çizgisinden taviz vermemek bir insanın en önemli özelliklerinden birisidir. Allah bizleri dosdoğru olmayı ve o doğru çizgide yürümeyi ömrümüzün sonuna kadar da yaşamayı bizlere nasip etsin. Ben Hüseyin Adil Yelkenci kardeşimizi tanıdığım günden bugüne kadar çizgisinden asla taviz vermeyen, bir menfaat uğruna asla istenilen düzeyde haber yapmayan ve çizgisini dosdoğru sürdüren doğru bir insan olarak tanıdım, tanıdım ve doğru bir insan olarak tanıma duygumu da ömrümün sonuna kadar yaşatmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hüseyin Bey'le birlikte hepimizin de o dosdoğru çizgide ilkelerini asla çiğnemeyen ve hep doğruları konuşan, doğruları yazan, doğruları tavsiye eden insanlardan olmayı bizlere nasip etsin diliyorum. Fazla da huzurlarınızı işgal etmeden İstanbul Takipte Haber sitesinin başta Hüseyin Bey olmak üzere tüm ekibine daha nice on iki yıllar inşallah yaşamasını ve çizgisinden asla sapmadan bu yolculuğunu devam ettirmesini temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.